Siyaset bugün bir kenara bırakılsa olmaz mı?
CHP Genel Başkanı başta olmak üzere kimi kesimler bu kampanyayı itibarsızlaştırmaya çalışmışsa da
Verin belediye başkanlarına bağış toplama iznini.
Ben yardım topluyorum dersen siz başka bir devlet oluşturmak istiyorsunuz.
Param basacaksan bas. Millete maddi destek vereceksen ver.
Ne kalıyor geriye? Para basmak kalıyor.
Peki bir soru.
Eğer kontrolü yapmazsanız o da felaket olur.
Halkımızın tamamı teveccüh etmemiş. Bir kısmı bu çağrınıza cevap vermiş.
1 milyar 61 milyon liralık yardım yaparak kardeşliğimizin gücünü göstermiştir.
Evde oturuyorum, işimi yürütüyorum ve buradan da seslenmeye devam ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, cep delik, cepken delik. İş yok, sokağa çıkma yasağı var. 20 yaşının altındakiler evde oturacak. Peki, güzel, sağlık için önlem ama bu aileler faturalarını neyle ödeyecekler? Evlerine ekmeği neyle alacaklar? Nasıl geçinecekler? Topladığınız yardımlar görülüyor ki halkımızın tamamı teveccüh etmemiş. Bir kısmı bu çağrınıza cevap vermiş. Kalktınız belediyelerin sırf CHP'liler diye bağış toplamalarını engellediniz. Hukukçular diyorlar ki, örneğin Profesör Doktor Adem Sözüer, Adalet Eski Bakanı Hikmet Sami Türk diyorlar ki belediyeler bağış toplayabilir. Yasa müsait. Siz diyorsunuz ki toplayamaz, devlet içinde devlet. Ya devlet mi millet mi? Yani belediyeler devletin bir organı değil mi? Belediyeler devletin bir parçası değil mi? İzin mi gerekiyor? E verin izni. Kimse söylemiyor, ben söylüyorum. Verin belediye başkanlarına bağış toplama iznini. Siz 1 milyon kişiye yardım edecekseniz onlar da 1 milyon kişiye yardım etsin. Bırakın bu siyasi düşünceyi. Bırakın bu siyasete ne diyeyim oy tahvil etme düşüncenizi. Ya millet can derdinde. Millet dünyayı almış başına sarmış bir koronavirüs belasıyla, can korkusuyla yaşıyor. Sokağa çıkamıyoruz. Tamam. Her türlü tedbiri alın, tamam. Bir İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu yalvaracak neredeyse, elinizi ayağınızı öpecek.
Önlem alın diyor. İstanbul çok büyük ve İstanbul'daki tehlikenin de çok büyük olduğunu Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca açıklıyor. Ya bu inat neden? Bu toplumu bölmek neden? Siyaset bugün bir kenara bırakılsa olmaz mı? Sayın Cumhurbaşkanı, Allah'ını peygamberini seversen şu siyasi parti genel başkanı şapkanı çıkar. Cumhurbaşkanı şapkanı tak. Toplumu kucaklayacak önlemler al. Bu önlemlere destek ver, belediyelere destek ver. Siyaset senin olsun, oylar senin olsun, partinin olsun. Olmaz olsun bu siyaset ya. Her işin başı siyaset değil. Halkın sağlığı, halkın geçinme derdi derdin olsun. Bu adamlar, bu insanlar, bu aileler nasıl geçinecekler? O zaman her aileye, her eve yardım yapacaksın. Muhalefet zaten bu çağrıyı yapıyor. Bütçe açık mı verecek? Versin. Para basman mı gerekiyorsa bas. Enflasyondan hiçbirimiz ölmedik. Yüzde binleri yaşadık. Ama koronavirüsten her gün 60-70 kişi ölmeye başladı. Yarın Allah muhafaza 100'e 200'e çıkarsa o koltukta rahat oturacak mısın? Hoş saraya da gidemiyorsun. Param basacaksan bas. Millete maddi destek vereceksen ver. Yani enflasyon oldu diye seni eleştirmeyeceğiz, bil. Enflasyon oldu geçinemiyoruz demeyeceğiz. Enflasyon insanları öldürmüyor, tekrar ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, etrafındakileri dinleme, vicdanının sesini dinle. Bir kez olsun siyasi düşünce altında olmadan, baskısı altında olmadan karar ver Allah aşkına ya. Değerli izleyiciler, yarın buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.